E, göçmen, yani bir insan bir doğal nedenlerden dolayı, sıkıntılardan dolayı, yani tabiattan kaynaklanan, afetlerden kaynaklanan nedenlerden dolayı e, ülkesini terk etmek ister. Bir de siyasal yapay nedenlerden, insan elinin müdahil olduğu sorunlardan ve konulardan dolayı terk etmek zorunda kalır. Biz hepimiz biliyoruz. Yani yüz otuz yıldır Afrika doğrudan bütün Afrika kıtası e, sömürülüyor. Bütün imkanlar batılı devletler tarafından kullanılıyor ve en fazla göçmen veren ülkelerin başında Afrikalı e, e, siyah insanlar geliyor. Öbür tarafta Orta Doğu geliyor, Güney Asya evet. geliyor. Bunların hepsi eski sömürge devletlerinin olduğunu ve eski sömürge ülkelerinin de hala oradaki imkanları kullanmaya devam ettiğini görüyoruz. Aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri söz konusu olduğunda bin sekiz yüz yirmili otuzlu yıllardan itibaren Latin Amerika'yı arka bahçesi, yakın e, bölgesi olarak ilan etmiş ve e, hiç kimsenin oraya müdahale etmesine de fırsat vermeden oranın siyasetin tekelini elinde bulundurmuştur.
Tabii.
Az önce bizim gösterdiğimiz haritada neden Bolivya hariç bütün Latin Amerika ve bir de Meksika e, hariç neden hepsi mavi? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri neredeyse bütün devletlerin yönetimine müdahale etti ve değiştirdi.
Müdahale.
En son örneği
Brezilya örneği.
En büyük devlet, en büyük devlet Brezilya'dır.
Brezilya. En son örneği Brezilya.
Orada Dilma Rousseff isminde sosyalist bir e, cumhurbaşkanı vardı. Amerika Birleşik Devletleri bir yargı darbesi e, organize ettirerek, bunu herkes biliyor, e, e, hapse attıracak e, bir süreç e, yaşandı orada ve şu anda herkes de bilir ki orada Amerikan yanlısı bir adam geldi. Ondan sonra da en son yapılan seçimlerden Trump vari, yani aşırı sağcı, ırkçı, yani ilk yaptığı açıklamalarda
Bolsonaro.
Davos'ta da boy gösterdi.
e, ilk yaptığı açıklamalarda e, baş, e, büyük elçiliğini e, Doğu Kudüs'e, e, daha doğrusu Kudüs şehrine taşıyacağına dair karar alan e, bir kişilik.
Evet.
Yani Trump'ın e, farklı versiyonları e, orada şu anda Latin Amerika ülkelerini yönetiyor. Kısacası o şaşırtmasın. Yani sanki o etraftaki ülkeler eğer e, Amerika'nın siyasetini destekliyor ise e, haklı olduğunu göster anlamına gelmez. Sizin bahsettiğiniz göçmenler zaten Meksika duvarına, Amerika-Meksika <clears throat> sınırına inşa edilen bir duvar vardır veya bu süreç içerisinde bulunan bir duvar vardır. Latin Amerika'nın bütün ülkelerinde zaten Amerika'ya bir göç dalgası genel manada var. Şimdi Amerika, Trump yönetimi bunu durdurmaya çalışıyor. Ama Venezuelalılar, yani özellikle bu, bugün dünyanın aslında potansiyel olarak en zengin ülkelerinden birisinde yaşayan insanlar, yaşanan bu ekonomik ve insani kriz dolayısıyla, yani Amerika'nın ve diğer ülkelerin müdahalesi sonrası e, yaşanan e, felaket, e, öyle bir kelime herhalde kullansak yeridir. E, bundan kaçmak için çevre ülkelere dağılmak zorunda kalıyorlar.
Evet.
Son üç